Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Pet Simulator'da güncellemeyle gelen yeni yeri açmaya gidiyoruz. Onun için birazcık elmas biriktirmiştim. bir nokta dokuz milyon civarı bir elmasım oldu. Şimdi buraya gidip burada herkesin merak ettiği yeni kapıyı açmaya gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Evet, gördüğünüz gibi burada etrafta böyle bir sürü balonlar falan var. Tabi şu an burası kilitli, diyor ki Trading Plaza diyor. Burada bütün her şeyin trade'lerinin hepsi var arkadaşlar. Rainbow olsun, Gold olsun, sonra Dark Matter olsun, bütün hepsi burada yer alıyor. Eğer siz burayı açarsanız yani bayağı bir işiniz kolaylaşacak, öyle git gel yapmaya uğraşmayacaksınız. Sadece kaynak kasmak için gitmeniz gerekecek o yerlere. Ve arkadaşlar lafımı biraz uzatmadan hemen geçeyim, bakalım nasıl bir şey olacak. Evet, E'ye basıp bir milyon elmas verip artık Trading Plaza'yı açıyorum arkadaşlar. Açtım, evet başardım. Bakalım nasıl bir yer. Hemen girelim. Hop. Trading Plaza. Girdik. Haydi bismillah. Evet ve yeni yerimize geldik arkadaşlar. Trading Plaza'yı açtık. Oo, müthiş bir yer. Bütün her yer burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İşiniz bayağı bir kolaylaşıyor ve burada hani gerçekten kolay bir şekilde işinizi halledebiliyorsunuz ve görüyorsunuz arkadaşlar, burada bir sürü insan var, böyle zenginler var sanırım buralarda. İşleri de bayağı kolaylaşmışa benziyor. Artık yeni bir evren açıldı bizim için. Ve bu güncellemeyle gelen yer insanların işini o kadar kolaylaştıracak ki öyle git gel yapmaya gerek olmayacak, ışınlanmaya gerek olmayacak. Direkt buradan, ben tabii kırk bir dakika önce bunu redeemlemiştim ve bu chest'in aynısından burada da var gördüğünüz gibi. Sonra buradan bir sürü jokerleriniz var arkadaşlar. Jokerlerinizi alabiliyorsunuz buralardan. Görüyorsunuz yani. Sonra bakalım burası neymiş. Burası da sanırsam aynen seviye arttırma yeri. Upgrades yazıyor bakın gördüğünüz gibi. Ve burası da gold yapma yeri arkadaşlar. Burada da petlerinizi gold yapabiliyorsunuz bu arada. Bunu da söylememe gerek yok. Yani kısacası ya bu evrende, küçük görünen bu evrende bütün her şey toplanmış bulunmakta. Golden petler, rainbow petler, dark matter petler ve geliştirme yerleri, bütün hepsi buralarda yer alıyor. Bakın burada da rainbow yapabiliyorsunuz petlerinizi tabi. Rainbow yaptıktan sonra da isterseniz artık Dark Matter'a koyabiliyorsunuz burada. Dark Matter alanı da burası. Bakın gördüğünüz gibi pembiş pembiş ve petlerimle de bayağı bir uyumlu, çünkü biliyorsunuz Dark Matter petler pembe renk oluyor ve o yüzden sanırım burası da bilerek pembe yapılmış. Hemen girelim. Burada make diye bir şey var. Bunu yapabiliyorsunuz isterseniz yedi yüz yetmiş bine. Sanırım ben bunu Dark Matter yaparsam iki milyon civarı bir gücü olacak. O yüzden buna gerek yok. Bakayım View'e basarsam bakın gördüğünüz gibi benim üç gün önce koyduğum bir tane şey vardı. Nasıl Dark Matter Pet yapılır adlı videomda da bunu size göstermiştim. iki gün sonra bu Fox'um, tilkim olacak arkadaşlar.
Yani kısacası diyecek bir şey yok. Beklediğim gibi bir yer değildi açıkçası ama şöyle bir şey. İşinizi kolaylaştıracağına eminim. Gerçekten eminim. Çünkü öyle git gel yapmanıza gerek yok. Yeni bir evren ve herkesin giremeyeceği bir evren. Eğer bu oyunda gerçekten gelişmişseniz girebileceğiniz bir evren. dört yüz Robux'a V I P alanı varmış. V I P alanında da isterseniz girebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bakın gördüğünüz gibi hep Dark Matter petleri olan insanlar var. Böyle değişik değişik petleri olanlar. Tabi burada da petinize yetenek kazandırma yerleri var arkadaşlar. Enchant diyor. Bakalım mesela deneyelim bu petimize yetenek kazandırmayı. on bin elmasa bunu verdim, bakalım ne olacak. Ne yeteneği kazandı? Rare, Golden, Gifts üç, Presents damaged by the hits by the wild yüzde yüz reverse. Diyor ki artık hani yüzde yüz daha fazla ödül alacaksın diyor bu petten diyor. Bakalım diğerlerine bakalım. Diğerlerinde o özellikten yok gördüğünüz gibi, sadece bunda var. Artık bunda bir yeteneğimiz bastık. Bu arada burası da yetenek basma yeri arkadaşlar. Bunu hiçbir videomda söylememiştim. Hani gerek duymadığım için. Ama burada da yeteneklerinizi basabilirsiniz bu arada. Burada da fuse pet, yani petlerinizi birleştirip burada değişik değişik petler yapabiliyorsunuz. Ben de böyle şu kullanmadığım petlerin hepsini bir birleştirmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey çıkacak diye merak ediyorum açıkçası. Hepsini birleştireceğim. Bunların hepsini birleştireceğim arkadaşlar. Yani ne, ne çıkacağı umurumda değil yani. Öyle söyleyeyim. Çünkü zaten bunları kullanmıyordum. Kullanmayacağıma fuse'layalım da en azından bir işe yarasın arkadaşlar. Sanırım en fazla yani on tane fuse'layabiliyoruz. O yüzden tıklayamıyorum. Neyse. Fuse'ladım bakalım bunları. Ne çıktı? Fuse yaptım. Ve bana gelen cat beş nokta yirmi yedi milyonluk bir pet oldu arkadaşlar. Ve Cyborg Panda diye bir pet. Bu sanırım hani çok zor çıkması gereken bir pet değil. Ve gold da yapılmış zaten bu. O yüzden bakalım bunları da bir birleştireyim, ne olacak? Kaçlık pet çıkacak? Hmm. yüz dört binlik bir pet çıktı. Yani bunları fuse'ladım, öyle kenara da duracağını en azından birleştireyim de belki bir şeyler çıkar açısından söyledim. Ve totemler de var arkadaşlar bunda. Fuse'lama totemleri, fuse'lama taktikleri var. Eğer hani belirli bir petleri beraber fuse'layabilirsiniz, yani güçlü petler çıkarma olasılığınız daha da çok artıyor. Bunun da bir burada bilgisini vermek istiyorum yani. Evet arkadaşlar, diyecek fazla bir şey yok. Gördüğünüz gibi yeni güncellemeyle gelen yerimizi açmış bulunmaktayız artık. Gördüğünüz gibi bir sürü yer var buralarda böyle.
Gördüğünüz gibi Dark Matter yapma yeri, sonra Rainbow yapma yeri, Gold yapma yeri, sonra hani yetenek geliştirme yeri ve sonra hani Joker alma yeri. Bir de en güzel de yetenek geliştirme yeri. Tabi burada V I P'lere özel bir yer de var ama ben orayı almıyorum çünkü para almadan bunları yapmak istiyorum ve adamın petleri gerçekten müthiş duruyor arkadaşlar. Adam para da vermiş olabilir sanırım. Ve sanırım bunlar en zor çıkması hani muhtemel olan petler ve gerçekten güzel duruyor. Adamın hiç peti yok gibi gözüküyor ama peti var aslında, çünkü peti olmasa buraya gelemez. Ya da para vermiştir. Herkesi kendimiz gibi düşünmeyelim. Burada da sıralama tabloları yazıyor. This server diyor. Ben şu anda en altlarda bir yerdeyim ve sanırım server'ın en güçlü olan hani yönüne doğru beni almış. Yani en güçlü insanların olduğu server'a almış beni oyun. Ve zaten şu anda hani şunu diğer videolarımda da söylemiştim. Şuradaki belirtilen güç sizin şu anda taktığınız petlerin gücü değil. Toplam çantanızda olan bütün petlerin toplam gücü oluyor arkadaşlar. Bunu da bu yerde altını çizmek istiyorum bu arada. Fuse'lama taktiği. Bir tane arkadaşımız görüyorsunuz fuse'ladı. Kendi petlerini fuse'ladı. Bakalım ne çıktı. Ben de merak ettim ama tabi görmek gibi bir imkanımız yok. Giant present is tempered by disabled diyor. Dev hediyeler devre dışı diyor. Buralarda değişik değişik pet şeyleri çıkıyor arkadaşlar. Ve biliyorsunuz bunun yan tarafında da böyle değişik bir yer var. Tabi şu petlerden çıkıyor. Şu yüz dört binlik olan Dominus Infernus'lardan çıkıyor. Ben bunları sevmiyorum ve şu anda Rainbow olmuş bu sanırsam. Rainbow olan petler de bayağı bir güçlü oluyor. Şu anda az petim olduğuna bakmayın. Ben istesem şu anda tek coin kasıp bir sürü pet yaparım arkadaşlar. Sadece bu videoda sizlere hani güncellemeyle gelen yeni evreni göstermek istedim ve bir milyon elmasıma sizin için kıydım. Aslında yani giden sadece elmas olsun, en azından siz de burayı görmüş oldunuz. <laughs> Yani başka diyecek bir şey yok. Adam Türkmüş. Oo, Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Buradayım, buradayım. Abi Türk sen süpersin ha. Adamın çok güzel kıyafetleri var ya. Oo. Ama adamın bir tane peti var. Ha, bence onu bilerek yapıyor. Bakın şimdi. Ben de aynısını yaparım. Böyle bunları çıkarırım buradan. Tamam mı? Sonra takarım bu yüz dört binliğe. Bakın şimdi. Görüyorsunuz. Tek bu takılı gibi gözüküyor. Bakın arkadaşlar, ben de buradaki bütün petlerimi çıkartıp sadece bir tane pet taktım ve sanki sadece bir tane Rainbow Dominus'um varmış gibi gözüküyor. Ama tabi öyle bir şey yok. Yani istediğiniz şeyleri takabilirsiniz. İsterseniz bütün petleri komple çıkartabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi hiç petiniz yokmuş gibi, sanki hiç pete sahip değilmişsiniz gibi de olabiliyor, oyunun mantığı bu şekilde.
Sonbahar. Bir yer sonbahar olmuş, bir yer gelişmiş falan. Bu evren aşırı güzel. Bakın şöyle genişlemesine bir size göstereyim. Burada joker alma yeri var. Sonra burada chest var. Hani o baştaki aldığınız chest burada var. Yani oradaki bütün birleştireceğiniz hayvanlarınızı geliştirebileceğiniz her yerleri, geliştirme yerlerini, sonra hani yetenek kazandırma yerlerini, her şeyi bir yere sığdırmışlar. Ve size bir milyon elmasa bir fiyat biçmişler arkadaşlar. Hani oyun gerçekten güzel bir güncelleme yapmış. Hani hem tabi şöyle ışınlanmayı aldığınızda pek bir şey fark etmeyecek, orası ayrı da. Hani şimdi bütün her şeyin bir yerde olması size az da olsa bir kolaylık sağlar ve hani burada olduğunuzda sadece pet geliştirmek için burada oluyorsunuz. Yeşillik bir alan böyle. Gerçekten ferah bir alanı var. Yani ben bu videoyu sadece size bu yeni güncellemeyle gelen yeri hani göstermek için çektim arkadaşlar. Bence güzel bir yer. Yani beklediğim gibi bir yer değil derken bir milyon elmasa böyle daha farklı, sanki ben şöyle düşünmüştüm. Hani Dark Matter petler var ya. Dark Matter petlerin bir üstü bir pet seviyesi çıkacak gibi bir şey zannetmiştim. Onun kapısı zannetmiştim. Ama böyle bir yer çıktı yani. Bütün her yerin birleştiği, Gold'ların, Rainbow'ların, sonra hani Dark Matter'ların ve aynı zamanda yetenek kazandırma yerinin olduğu bir yer olarak burayı bize sundular. Ben buradan bir tane daha bir yetenek geliştireyim bir petim arkadaşlar. Şuradaki dört yüz milyonluğa bir yetenek vereyim. Çünkü hiçbir yeteneği yok bunun arkadaşlar. Enchanting Pets. on bine bir yetenek verelim. Bakalım ne verecek? Hangi yeteneğimizi verecek bize? Verdim. Agility. Pet moves yüzde otuz beş faster. yüzde otuz beş daha hızlı hareket ediyormuş arkadaşlar petimiz artık. Artık petimiz yüzde otuz beş daha hızlı hareket ediyor. Bu petimize de yapalım artık. Enchant yapalım. Bakalım buna ne olacak şimdi? Buna da nasıl bir şey vermiş? Coins iki. Pet earns yüzde otuz more regular coins diyor hani. yüzde otuz daha fazla para kasıyormuş artık. Peki bu petimiz yüz doksan yedi. Zaten bunun bir tek coins dört diye bir özelliği varmış. Yani tek coin kasarken bu size yüzde yetmiş beş daha fazla tek coin veriyormuş. Bunun zaten bir yeteneği var. Bunun bir yeteneği yok. Buna bir yetenek basalım. Burası bu arada yetenek basma yeri. Bir daha bir söylemek istiyorum sizlere. Hmm. Evet, Wizardry completed, bir görevi de tamamladık. Bu arada Agility, Pet Moves yüzde yirmi faster. yüzde yirmi daha hızlı hareket ediyor arkadaşlar petimiz. Şimdi buna da bir yetenek basalım. Sonra videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Bakalım Chest Breaker. Pet deals yüzde yüz elli more damage diyor yani. Sandıklara yüzde yüz elli daha fazla hasar veriyormuş bu kardeşimiz.
Evet, yetenek basma yerini de göstermiş oldum. Petlerimize yetenekler kazandırdık. Yeni gelen güncellemeyle olan yerimizi açtık. Ve gördüğünüz gibi bütün pet geliştirme yerleri, seviye geliştirme yerleri, sonra chestler, sonra yetenek kazandırma yerleri, her şeyi bir yere yeşillik bir alana toplamışlar arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Sizlere bu videomda arkadaşlar yeni gelen güncellemeyle olan yeri elmasla açıp sizlere göstermeye çalıştım. Umarım güzel bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olup videomuzu beğenirsiniz, bizi çok mutlu edersiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın diyorum. <laughs>